Ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın, parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengi ile uyuşmuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükutu öğüten uçsuz bucaksız değirmen. içim muradını ermiş abasız postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık, olmuş dünya, sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık ortasında yüzmek değil